Ravza, ne yapıyorsun?
Bebeklerimi oyun oynuyorum anne.
Bakayım bir bebeklerine. Verir misin bana bir? Ay Ravza, bu çok güzel ya. Şunun gözlerine bak. Çok güzel. Diğerine bakayım anneciğim. Ona bakalım. Ama bu da çok güzel. Çok tatlı Ravza. Şunun çantasına bak ya. Harika. Ravza? Anneciğim o ses ne?
Acaba dudu teyze mi?
Cadı teyze mi anneciğim o? Yoksa cadı teyzenin torunu mu? Aa, Ravza şuna bak. Torunu gelmiş cadının. Ravza bebeklerini al anneciğim, koy bir yere. Bu bebeklerin peşinde ne yapacağız? Hey, ne yapıyorsun torun? Hey, git buradan.
Açın kapıyı.
Aa, Ravza açın kapıyı diyor, ne yapacağız? Açma anneciğim.
Açın kapıyı.
Ravza kapıyı açtı anneciğim. Ne yapacağız? Cadının torunu. Aa! Ne yapıyorsun sen? Ravza bebeğini alacak bu, bebeğin peşinde.
Abicim bebeğim.
Ama hayır dur torun. Cadının torunu bekle. Ravza'nın o ama. Hey anneciğim dur dur. Aa, şuna bak, ne yapıyorsun ya sen? Ne kadar fena bir şey olmuşsun. Ben o bizim bebeğimiz ama. Şşt, ama Ravza'nın o cadının torunu. Sana babaannen alsın ya. Bizim o.
Hayır.
Ver, ver şunu.
Hayır, bu bebek benim, benim. Hayır, sizin değil.
Hayır bizim o bebekler.
Hayır, hayır.
Ne yapacağız Ravza? İnanmıyorum ya. Aa gidiyor. Şuna bak. Hey cadının torunu gel buraya. Aa inanmıyorum ya. Gitti Ravza. Ne yapacağız? Aa şuradan kaçtı. Ravza ne yapacağız? Hadi gel. Gel içeri anneciğim. Aa, bak bunu alamamış. Onu bari saklayalım. Yürü yürü yürü. Yürü, bir daha gelir yoksa bu. Sakla anneciğim onu. Sakla sakla. Evet oraya koy. Görmesin. Aferin sana. Onları alamasın.